Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim Diarra, Maliliyim. İstanbul'da yaşıyorum. Marmara Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Türkiye Diyanet Vakfı tarafından Türkiye'ye götürüldüm. Elhamdülillah ilk geldiğimizde Türkçe hazırlık okuduk. Ondan sonra üniversiteye geçtik. Türkiye'ye ilk geldiğimde bana en tuhaf bana gelen şey yok olmadı. Türkiye'ye ilk geldiğimde bana gelen tuhaf şey birincisi erkek erkek sarılması. Açıkçası çok tuhaf geldi bana çünkü bizde o çok ayıp yani. Bir de kavga sebebi de olabilir. Ama Türkiye'de gördüm ki burada o sevgi gösteriyor. Ama <laughs> ilk geldiğimde böyle bir erkek bana sarılmaya çalıştı. Onu dövmek bile üzereydim yani çünkü biz onu bilmiyordum. Yani çok <laughs> şaşırdım ama artık ben de alıştım. Hep bir arkadaşlarımla buluştuğumda ben de sarılıyorum yani. <laughs> Ama inşallah sakın unutmayacağım, Afrika kendi ülkeme döndüğümde çalışmayacağım. Çünkü orada kavga sebebi olabilir. <laughs> İkincisi olarak karda gördüm. Mesela kendi ülkemdeyken kar görmüşlüğüm yoktu. Burada gördüm ve açıkçası çok mutlu oldum. Hatta kar yemeye çalıştım ama <laughs> olmadı.